Heyecan büyük, parkur zorlu. Görüntüler Ankara'dan. AFAD Ankara İl Müdürlüğü önemli bir organizasyona ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin dört bir yanından gelen 109 eğitimli köpek, köpekli arama timleri sınavında başarılı olmak için yarışıyor.
AFAD'dan, jandarmadan, polis arama kurtarmadan, Milli Savunma Bakanlığı'ndan, belediyelerden ve sivil toplum örgütlerinden tüm köpekler katılarak bu sınavda yeterlilik almaya hak kazanıyorlar.
İn. Bekle.
Eğitimde ve görevde yeterliliğin test edildiği sınav, uluslararası standartlara uygun yapılıyor.
Köpekler iki aşamalı sınavdan geçiyor. Eğitimde yeterlilik sınavında itaat, çeviklik ve yönlendirme test ediliyor. Sonrasında ise 500 metrekarelik enkazda iki kişiyi bulması bekleniyor.
İçeri. Yat. Kal.
Yarışmaya av ve çoban köpekleri katılıyor.
6 Şubat depreminden sonra köpek arama sayısını da arttırmakla alakalı bir çalışma yaptık. Bu seneki 56 ile birlikte toplam sayımız 83'ü geçecek Türkiye'de. Hedefimiz bunu 100'ü geçirmek.
Sınavın ikinci aşamasında köpekler enkazda arama yapıyor.
Görev yeterlilik sınavında köpekler gece gündüz arama çalışması yapıyor ve sınavda başarılı olanlar 20 dakikada 3 kişiyi bulabiliyor.
22 Eylül'de başlayan sınav 25 Ekim'de sona erecek.